Merhaba. Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Esra ben Twilight. Bu elimizde yeni bir pony, ay pony almadık da biz tutulara desteği süt. Her pony bende var. 6 tane de pony almadık. Ama yeni ponyler almaya devam ettim. O yüzden hemen basayım. Almadım. O yüzden maalesef evde pony'ne yeni almış gibi yaptım. Sata. Ama diğer pony Apple Bloom olmayan Apple Set bir de şey Sweetie ve Sütü Blue aldım yani, merak etmeyin. Şimdi hemen oyuncaklarımızı açalım. Evet, tamam. Evet, oyuncağımız. Bu. Hemen sileyim. Sen de tuvalet. Birisi Bayan Sultan. Wahoo! Buraya koyayım. Üçüncüsü. Bunun adı artık Fransız Rainbow Dash. Çünkü iki tane Rainbow Dash'im olduğu için böyle oldu. Adı çok güzel. Çünkü parıltılarına bak, çok güzel ve kanatlarına bak böyle salıyor. Hemen alalım. Devam ediyor değil mi? Bu bitti. Söktüm. Artık sen de söktük orada. Şimdi bunu açalım. Burada. Merhabalar ben mı? Mehmet Esra en havaya düşen Fransız oldum yani unutmuyorsun. Hadi. Ben ne diyeyim? Hadi bay bay. Fluttershy'den bakalım. Evet, bunlar da burası. Evet, burada çöplük var. Evet. Vay. Bir çöplük. Evet. Ay çöplük git oraya. Ankara, İspanya'ya gitmedi mi tertemiz. Şimdi bakalım, bakalım, bakalım. Ben de olanları sayacağım şimdi. Ve derdi destanları. Ben gördüklerimi sayayım en iyisi. Gördüklerimi de sayayım. Gördüklerimi de sayayım. Gördüm. Eskişehir'de gördüm. Alanya'da işte. Aldım. Aldım.
Dördüm. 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 Dörmedim. Bunu görmedim. Bunları görmedim yani. Ondan sonra bunları görmedim. Böyle. Bunları gördüm. Arka sayfaya baktığımızda boyama. Ama ben boyamayacağım. Gördüm. Gördüm zaten. Evet, şimdi bunu boyama. Böyle dursun. Şimdi de arkadaşlar. Hemen. Dosyasını derset gibi yaptım. Çünkü derset gibi olsun istiyorum. Bu çöplük. Çöplük. Ah, ama ben bunları çöpe atmamayacağım. Daha beklemek su var. Yani ne? Diğerlerinde desin. Diğerlerine destek. Şimdi diğerlerini de destek. Diğerlerini de destek. Söktük orada. Diğer bunu asalım. Zannedip duvarlar. Merhabalar. Ben adımı bilmiyorum. Tatlı. Ben de Rene Sweetie artık oradan. Burada telefonları var. Süs. Çöplük. Çöplük. Ama atmayacağım. Çöp atmayacağım. Şimdi pop seti oramıza asalım. Zaten astığım için artık çok kolay oluyor. Bu Apple set, Pop Apple setinden ben onun seti olduğu için onda da onun şeyi kaybolduğu için ben de artık böyle yaptım. Bir de bozuldu durmadan satıp isterdiğim için ama tutabiliyorum. Ha, bozulmamış. Bozulmamış. Evet. Saç modelleri. Sadece bunları buldum. Çünkü sadece bunlar kaldı. Hepsi kayboldu. Diğer saç modelleri. Tüpülü müte. Aslında onlar odamda. Su solunu istiyorum. Seni koyacağım. Hop. Hop. Söklük. Buna destek. Hey asıl. Nerede asılıyor? Hey. Bunda da hiçbir şey yok. Böyle. Burada varmış. Varmış. Hani söklük. Ama çöpe atmayacağım. Merhabalar. Sunset. Şimdi buna da söyleyeyim. Hey. Duvarlar hepsi. Merhabalar.
Merhabalar. Merhabalar. Minisim. Eski minisler böyle yaratıyormuş. Bana tuselim vardı. Ama süper. Merhabalar. Arabası. Olmuyor. Söplüt. Şimdi bu pembesi evi oldu ve tonusu ama ben sudan çünkü su tonusuyor. Durmadan tonusuyor. Bu da söplüt oldu. Esinle de şeyi startım o evi. Öyle biliyorum. Ama çöpe atmayacağım bunları. Çünkü bunlar berekli şeyler. Biriktireceğim ben artık kutular ponilerimi ve minisleri. Çünkü artık öyle istiyorum. Oy. Vay dedi, vay dedi, vay dedi. Burada da tonuslu şeyi var. Ama buna ihtiyaçım yok. Burada da merhabalar ben Tigdens. Bundan sonra Mehmet Eser aldı. En güzel ponisi oldu. Neyse bakalım. Süplüt. Ama süplüt. Şimdi bu ama Apple seti. Oo, Sarmitarmış. Merhaba. Merhabalar, ben Sarmitarmış. Rumble Dash. Hayır. Stickerları. Ben stickerları yapıştırmayacağım çünkü ben stickerları sevmiyorum. Hemen yaparım. Ya bu satalmasın. Yasıktır. Ve asıyorsanız işte. Saç modelleri. Sadece onlar sökülür. Ama bunları söktü. Söpü. Ha? Böyle. Dur. Da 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 na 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 la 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 la. Merhabalar. Es bakayım sen de. Şimdi son pony'miz Waterbat. Merhabalar, ben Waterbat. Bundan sonra Mehmet Esra aldı. En güzel ponisi oldu. Doğru söyle, yalan atma. Neyse. Ben bunların döşün boyamıştım. Bu nedeni çok güzel olması. Sen de otur bakayım şöyle. Ponimiz de bu kadardı. Artık çöpe atalım. Burada da çöplerim. Burada da çöp. Evet arkadaşlar. İşte videomuz bu kadar. Öpüyorum, seviyorum. Öpüyorum.